Kad eflaha men tezekkâ. Sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ide hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Tezkiye nefis yapmayan felaha nail olmaz. Allah'ın sevmediği huylar sayacağız. Kibir. Kalbinde zerre kadar kibir olan cennete girmez. Haber vereyim sana, müjde veriyorum. Kibirden muradımız hakkı kabul etmemektir. Ama kibirliğe karşı kibir sadakadır. Sözlerime çok dikkat et. Yanlış anlama. Oruçlu kafayla. İki, ucup. İbadetine güvenme. Allah'a güvenmiyor, ibadetine güveniyor. Namaz kıldığı halde bak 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 helak oldu. Çünkü şeytan insanın dışarıdan iva edemezse, kandıramazsa iç tarafına girer adamın. Seyyidina Abdülkadir geliyormuş. Ramazanmış günlerde. Müridan da var arkasında. Gelirken tabii hararetlenmişler iyice devrişan ama ölüm halinde değiller. Hep biliyorsun nefis aman inim inim inliyor. Bazısı da ipen çekiyor bayram sabahını içki içecek. Ağzı mübarek ağzını tertemiz etti Allah'a istiğfar et tövbeyle kirletecek sonra ağzını yeni yere. Bir emir çıkmış. Eftiru Arapça yani iftar ediniz diye. Hemen dervişler sarılmışlar kırbaya su içmek için Hazreti Şeyh koşmuş. Dur! Ne yapıyorsunuz siz? Emir geldi Allah tarafından. Hayır. Allahü Teala böyle cihetten lafzlı, sesli, sözlü emir vermez. Bu şeytanidir dedi. Hakikaten şeytan zahir oldu. İyi dinle. Ya şeyh dedi, nereden bildin bu işin şeytani olduğunu? Üç şeyle bildim dedi. Birisi fıkıh bilirim, birisi ilmi tevhid bilirim dedi. Bir adam ölüm haline gelmeyince orucunu açamaz. Ölüm haline geldi mi oruçluyken o vakit orucunu açabilir, Allah müsaade ediyor, ölecek çünkü. İkincisi ilmi tevhid bilirim. Sağdan soldan Allah konuşmaz böyle cihetten. Harf ve savt ile de konuşmaz. Allah'ın konuşması, haber vereyim mi size? Cihetsiz, safsız, sessiz Allah hitap eder Ya Selam esmasıyla. Evvela Ya Selam diye gelir, sonra Allah hitap eder sana. Cihetsiz. Hiç oldu mu? Vaki oldu mu? Allah'ın kulusun. Muhammed ümmetisin. Hiç vaki oldu mu soruyorum. Ya Selam esmasıyla gelir. Melaike eğer hitap ederse Kur'an'dan ayet hatırına gelir senin. Kur'an'dan ayet hatırına gelir. Bir şey yapacağım vakitte. Cihetten münezzehtir Allah dedi. Ondan bildim deyince maşallah ne kadar ilminiz var dedi. Maşallah maşallah. Hakikaten alim kişisiniz deyince sus kafir dedi. Beni ilmime mahrum edeceksin. Sana ilim ne menfaat verdi dedi. Ha. Evvela dışarıdan dürter. Baktı ki kandıramıyor, iç tarafa girer. Namaz kılma der, kılarsın. Oruç mu der, tutarsın. Sonra iç tarafa döner. Heh. Bak sen o namazını kıldın, o kılmayan kafirleri görüyor musun? Tutmuyorsunuz kafirleri. Kollarını kabartırsın, ucuba düşersin, cehenneme yuvarlanırsın.
Birine bak şükreyle, birine bak fikret. Yiyenleri gördün mü? Aman ya Rabbi bana orucu nasip ettin ya Rabbi. Sana şükürler olsun. Ya ben de bunları bilseydim, bunun kadri kıymetini orucunda yeseydim orucumu ne olacaktı? Elhamdülillah ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Beni yolundan ayırma ya Rabbi. Birine bak şükreyle, birine bak fikret. Kainatta böyle olsun gözlerin. Bir gözünün fikir, bir gözünün şükür.